Hello, welcome to my YouTube channel. Amılıq, şamə video çəkəyəm, quşum. Biz başlırdıq mə video iş başlandı. Biz niyə edə bilməmişəm ki, zətn. Yəni bu bizim bu saçımız, saqqalımız nə daxil həqiqətən. Həqiqətən məni həvəsləndirir. Bu kamera hələ fərq asan fərq bu sifətdə işmir. Bu nə gündə amma. Çocuk harbiden detekmiş tekmiş Orospuyu arkadaşları terk etmiş Savaş Kardeşim ben bu artı düzeltmek istedim. Bu ne gün de bu şekilde videoya devam edelim ben İnşallah bu saç düzelmir Sorry ben yüzgüde özüme baktım biraz daha dediğim ki. Annem haklıydı. Ben Batman değil ruhsal sorunları olan bir ucu beyim. Ben artık oturmak istiyorum. Biraz da saçımızı ellesem artık ben bu kameranı vurup kıracağım. Bak senin aklını alırım bak ha. Yeni telefon almışsındır ve artık sorunun kamera olmadığını farkına varmışsındır. <laughs> ne garip bir dünya lan baba. To... <laughs> Ama ben yeni telefon almışım bro. This shit fucking iPhone 8 işte de Ya arkadaşlar bana bir telefon alacak yok mu ya? Hangi abim bana bir telefon hediye alırsa? Vallahi canımı da verir. <laughs> Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Şu bu kamera keyfiyetine çok fikir vermeyeyim. Evet tedavinin üzerinden 48 saat geçti. Bir de arkadaki şekillere çok fikir vermeyin Hakikaten o şekiller ergen vaxtında çektiğim şekillerdir bura Çok ora bakmayın. Ne olur ora bakmayın. Son kadar. Abi bu saat sizi <laughs> de ben mən bax. ben an bazılarını yazır ki, əsir, şey, sən əsker mahnısı yayınlamışsan. Deyil, fakir <laughs> mahnı Söylə hayır dua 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 dua. Yoxsa yeah. içəmsə biraz görüntü keyfiyyəti artdı. Kamerada issin məbşənə o qədər. Qoxalıb arxadakı şəkillər fikibəmin ballası vuran. Mahnı var idi mənim. Bəzən yazır ki, sən əşkərə niyə getmisən? Nə edirəm səndə? Görürəm hər şeyiz bitmiş. Yüzündən aşk gəlir. Sevgilim deyib mədə gəlir bu komedya. Uşallar e, bilince ilk bilsin. I'm the motherfucking rapper man. Bunu artık bilsin bütün Türkiye devleti ayaklansın. I'm the motherfucking MC you know me. Ama sen bir şey diyeyim uşallar. Bu Ebo Çakal'ın vloguna duran baktığım bu saça bak. o burada özme <özümünün> bakmağa katlanabilirim. <laughs> ne garip bir dünya lan baba. Yani ben bu vidde aylar sonra bu vidde sizin kabağınızı niye çıkıyorum lan yani bro. Yəni gəldim bu vitdaylar sonra çıxacağamsa mən çıxmasam da yaraxı. Bu havada gedilmaz. Qalmayacağam bu videoda. Galerimdə qalacaq böyük ehtimal. Bu havada gedilmaz. Uşaqlar, mən yəni, bu <laughs> bir suala cavab verə bilmirəm bir saniyə. Uşaqlar, bu əskərə niyə getsin? Amma <laughs> dedim ki <laughs> Əskərə getməməyimin səbəbi biraz qısı-qısasət, biraz səsim alçaqdan gələ bilər sizə. Onu arada yüksəltməyə çalışıram. Çünki bro, əməli vakti video çəkmirəm Artık artıq utanıram video çəkmək kamera qarşısında belə deyən vaxt mənim üçün biraz utanç verici gəlir. Abi, şu adam bir kusursuz ne nə olur ya? Sus artık ya! Əskərə gedirəm uşaqlar mən. Shut the fuck up, hələ iki ayım qalıb, iyi yolda gedirəm. Gedəcəm, gedəcəm, ayım qalıb. çillerden artık çıkamalıyam, çıkada bilmiyorum şu olar. Hayatım utanç verici silteleler içinde fırlanır. Artık bu kofnayla sizin kabanıza ne çendi videodu çıkıram onu bile bilmiyorum. Ben son 3-4 gündür yok bugün poğaça alamadım ekmek aldım bilin Bu kamera keyfiyeti gerçekten ben deli bir. Sonrasında kamera değildir, sonrasında sen nedir iPhone aldıktan sonra bunu öğrenmişsindir. Ama şu anlar hakikaten yani ben bu videonu 8 dakikada çekirem. Gerçekten ben ne çekeceğim ne yani bro. Bu benzem fikirleştireyim yani. Baba sen Baba no. ne olmasını istersen. <laughs> ne olsun istiyorsun ya. Ne istiyorsun Şu açıkçası şimdi biraz keyfim yakıştı. Bu view'da, bu ışıkta özümü gördüm. Ve gerçekten sorunun kamerada değil. <laughs> <laughs> Şu an evde böyle bir temalımız var. Əhtimaladən mən bura hərdən gəlirəm. Əslində hərdən bura oyun oynamğa falan gəlirəm. Amma işləmirəm bura. Amma gəlirəm biz mə günü nə edirəm? Üşallah xəbəriniz var mə. Heç də eləmirəm. Sadəcə oyun oynamağa e, gəlirəm şəbəyə bura. Mən oyun oynayıb, eee, belə evə gedirəm. Əhtimal evdə də bir çimoya falanı xəbər bir yataram. Budur mənim gündəlik həyatım. Şualə bir də endimən bir şey demək istəyirəm ki hı. Nəyə başlığım özümə belə bilmirəm. Yəni ortalı biraz qarışıqdır hazırda. Hələ tam açılmışıq, açılmıb. açılış sürecinde, demo sürecinde de hazırda. Ortalık temizlenmeli, biraz kaydaya düşmeli şey yaxşı olacak. Ama yani bu video ben hoşuma geldi dostum. Ben bu yerde gelip bilgilendirici bir video çekebilirim ama benim. Diyorum. Ama bu bir başka videonun konusu. Eğer kaçırmak istemezseniz. Bu saç sakalım teması biraz halazda hoşuma geliyor. Ama yani şey, sen de dayı ne olsun istiyorsun baba? Baba sen baba, no. ne olmasını istersen. Ne olsun istiyorsun sen ya? <laughs> ne sen ben ne Ben bu kameramla. Shut the fuck up. Bilirim kamera pok kimiydi dostum. Sadece sakitleş ve bu videonu izle. İzlemek istemiysen bir çık ki. I don't give a fuck man. Altı altı şakkım var. Just wait a second. Gördün onu dostum sakitleş. Bir daha vurabilmiş ama dostum sakitleş. Ayakkabım azdı uşak. Tedavinin üstünden 8 saat geçti. Gerçekten çok mutluyum. Siyatım çok iyi. Bugün deadlift yapacağım. O da zaten kanazdı. Hemen bir valoya gireyim de yani şu an. Hı, hı. Abi B'ye gittiler. B'ye. Ucuyla... Şu anda yalanlar bölüm kalın maçı başlattım ki tez başlasın, tez bitsin.

Yanı oturmuş onu görə bilmirəm Görə bilirim, mən tam görə bilirəm. 17 yaşım var idi uşaqlar, həqiqətən 17 yaşım var idi, mən qınamayın. 17 yaşında hamı axmaq olur. Uşaq 17 yaşında hamı axmaq olur, amma 17 yaş məncə ən zor yaşdır. Yəni 17 yaşında nə yuxarısı, nə aşağısı buru. Ən zor yaş 17 yaşdır. 18 fak olsun, həqiqətən pox olsun 18 yaşa, 20 yaşa. 17-dən sonrakı bütün yaşlara pox olsun. Hə, 17 yaş, yəni o, eriyənliyin pəm sona yaxınlığı, pəm də pik olduğu vaxtlarımı deyim, nə deyim, heç açıqlayımın amma o həyat xoşbəxtlik olur ha o. Deyim sən artıq mən bu hər şey eləyə bilərəm bu həyatda, bu dünyada hər şey eləyə bilərəm, hər şey elə bilmək potensialına sahibəm deyirəm sən davam şura. O illə yaşında buna inanırsanmı? O illə yaşından sonra ki yaşlarında artıq ona ona inancın getdikcə düşür. Ona göre de depresyona... Sade boklu değneyim ve be ben dokunma lütfen Hangi dağda kurtulursa orada kalman istemem Şimdi bana bir çare bulma yazmayıp neden Söyle muhterem sen bilirsin hakikaten Derdi nerede da gelemedin yeter